Vektorel Grup uzaktan eğitim ayrıcalığıyla satranç öğrenin, eğitmen olarak çalışın, çocuklarınızla kaliteli vakit geçirin. Kimler bu eğitime katılabilir? Her yaştan ve eğitimden satrancın kurallarını öğrenmek isteyenler, satranç eğitmeni olmak isteyenler, özellikle okul öncesi, ilköğretim ve lise düzeyindeki öğrenciler. Eğitimin sonunda halk eğitim merkezlerinde, anaokulu ve kreşlerde, özel rehabilitasyon merkezlerinde, bilim ve sanat merkezlerinde, etüt merkezlerinde, devlete bağlı veya özel okullarda görev yapabilirsiniz. İstediğiniz yer ve zamanda video eğitimleri izleyebilir, P D F ve dokümanlardan on yıl boyunca yararlanabilirsiniz. Kaliteli içerik, uygun ücret, e-Devlet'ten sorgulanabilir, üniversite onaylı sertifika. Vektörel Grup nokta com, Türkiye'nin uzaktan eğitim merkezi.